Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdik. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugünkü tatil paylaşımıyla gündem oldu. Herkes oyuncumuzun sevgilisi Afra Saraçoğlu'ya gönderme yaptığını söylüyor. Tatilden paylaştığı fotoğrafların altına ne halim varsa gördüm notunu düştü. İşte sizler için Afra Saraçoğlu'nun da bugünkü paylaşımlarını videomuza ekledik. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.